Evet, B Y D Tang'la birlikteyiz. Şöyle anahtarından başlayalım. Diğer B Y D modellerinden tanıdığımız gibi bir anahtarımız var. Anahtarı iki kere basarak bagajı açabiliyoruz ve aracı çalıştırabiliyoruz. B Y D'nin elektrikli bir S U V modeli, en büyük aracı kendisi. Şöyle daha iyi anlayabilirsiniz büyüklüğünü. Kadraja sığmıyor, o yüzden geniş açıda çekiyorum. Bu araç dört
Şöyle teknik detayları ve fiyatı da göstereyim. B Y D Blade batarya var bu araçta. Şöyle gördüğünüz gibi donanım bilgisi ve fiyat bilgisini görebiliyorsunuz.
çekiyorum. Bu araç dört, dört bin dokuz yüz yetmiş bir milimetrelik bir uzunluğa sahip. Yani beş metreye yakın bir uzunluğu var. Tasarımla başlayalım. Detayları içeri geçtiğimde anlatacağım. Ee, ön tarafta baktığınızda ejderha tasarım, ejderhadan ilham alan bir tasarım olduğunu söylüyor bize B Y D. Gerçekten de benziyor şöyle baktığınız zaman karşıdan. Önde led farlarımız yer alıyor. Bunlar gördüğünüz gibi üç tane lense sahip ve kayar led sinyallerimiz var. Şu şekilde gördüğünüz gibi led farlarımız var. Hatta kapıyı açalım, bir farlarımız yansın. Şu şekilde led farlarımız yer alıyorlar. Farın üzerinde başlayan krom çizgi aşağı doğru gelerek burada B Y D e, yazısını içeren bir panjura bürünüyor ve önde üç yüz altmış derece kamera sistemimizin kamerası yer alıyor. Aşağı baktığımızda burada arazi vurgusunu güçlendirmek üzere gri bir parçamız var. Jantlara baktığımızda burada yirmi bir inç çapında alüminyum alaşım jantlarımız var. Şöyle jant tasarımımız da kapalı ve aerodinamik bir yapıda. Çünkü bu araç elektrikli bir araç. Yan tasarımda baktığınızda oldukça uzun ve büyük bir araç olduğunu görebiliyorsunuz. Bu araç E segmenti bir araç. Yani, e, büyük bir S U V, yedi kişilik kendisi. Zaten şuranın uzunluğundan anlaşılıyor. Anahtarsız giriş çalıştırma sistemi yer alıyor. Karartmalı camlarımız var. Yanında çok böyle bir hareket oyunu yok. Yukarıda bir krom, aşağıda bir krom parçamızla burası hareketlendirilmiş. Arkaya doğru geldiğimizde yine kapıları bir açayım. Şöyle led stoplarımız var. Bunlarda da karşılama animasyonları yer alıyor. Arkadan baktığınızda bu araçta bir silecek görmüyorsunuz. Çünkü sileceğimiz yukarıya gizlenmiş şekilde yer alıyor. Burada da B Y D Tang modeli ibaresini görüyorsunuz. Ben burada minik bir eleştiri yapmak istiyorum. Bu B Y D'yi burada değil de şurada görsek, öndeki gibi B Y D logosuyla görsek daha güzel olurdu bence. Buraya biraz daha hareket katardı diye düşünüyorum. Elektrikli bagajımız var. Şöyle bagajımızı açalım. Bizi üçüncü sıra koltuklarımız karşılayacak burada gördüğünüz gibi. Şu şekilde bu koltuğumuzu açabiliyoruz ve bu uzayabiliyor gördüğünüz gibi. Burası üçüncü sıramız. Bagaj hacmi ekranda yazıyor şu an. Üçüncü sıra açık ve kapalı şekilde. Şurada altta bir alanımız var. Saklama alanı. Üçüncü sıraya da şuradan bakacak olursanız burada bir bardaklık yer alıyor. Burada da yine aynı şekilde bir kol dayama ve bardaklık var. Üçüncü sıranın yaşam alanı şu şekilde gördüğünüz gibi e, bu koltuklar öne doğru gidebiliyorlar ve sırtlıkları da ayarlanabiliyor. Burayı biraz daha genişletebiliyorsunuz ama her yedi kişilik otomobilde olduğu gibi burada da minyatür bir e, insanlar için tasarlanmış bir alan var. Şu şekilde basarak bagajımızı kapatabiliyoruz.
Tasarım olarak videolarda gördüğümden daha ihtişamlı ve büyük, bunu söyleyebilirim. Bir de içeri geçelim, iç mekanına bakalım birlikte. İçeride neler sunuyormuş görelim. Bu araçta Easy Entry fonksiyonu olduğu için araca biner binmez beni az önce ayarladığım pozisyona getirdi. İçeriye baktığımızda B Y D'den tanıdığımız bir iç mekan alanı var. Şu şekilde. Ee, burada farklı olan direksiyon biraz daha farklı. Burada üç kollu bir direksiyon yer almıyor. B Y D model ibaremiz var direksiyonun üzerinde ve ekran çevirme. Klasik B Y D'dir zaten. Burada asistanlar tuşu, adaptif hız sabitleyici ve sürüş asistanlarının kontrolleri. Burada da yol bilgisayarı ve multimedya kontrollerimizi yapabildiğimiz bir kısım var. Burada iki havalandırmamız yer alıyor. Buraya bir göz bırakılmış. Burada iki tane bardaklığımız var gördüğünüz gibi. Burada vites seçicimiz yer alıyor. Burada vitesimizin unlock tuşu da yerleştirilmiş. Start stop dörtlü bir, e, butonumuzun olduğu kısım ve, e, multimedya hızlı kontrolleri burada. Burada da sürüş modlarımız yer alıyor. Onları da buradan yap- kontrol edebiliyoruz. Kol dayaması iki yöne doğru açılıyor. İçerisinde bir U S B, bir S D kart girişi ve bir Type-C çıkışı var. on iki voltluk da bir soket yer alıyor. İçinin alt kısmı kaplı. Burada da kablosuz şarj ünitemiz yer alıyor. Ee, burada baktığınızda buralar deri kaplı. Burada bir head-up display'imiz yer alıyor. Ee, şu kısımlar piyano bilek. Şurası alkantara ve şöyle yeterli seviyede bir torpidomuz var. Bunun içi de ka-, kadife kaplı. Bu araçta Dynaudio ses sistemimiz var. Şöyle ekranlarımıza da bakalım. Bu ekranımız diğer B Y D modellerinden tanıdığımız bir ekran. Şu şekilde ekranın, şu şekilde bu ekranda görebildiğimiz, e, şeylerin ayarlarını yapabiliyoruz. Sağa sola geçerek sürüş bilgisi, navigasyon, hız sınırı, tema ayarları, klimayı buraya alabiliyoruz vesaire. Buradan pek çok ayarımızı yapabiliyoruz. Bu ekranımızda şuradaki tuş yardımıyla, hatta geniş açıya geçelim. Şuradaki tuş yardımıyla dönebiliyor. Gördüğünüz gibi dikey ve yatay olarak. Ekranın içeriği, bu ekran diğer, e, işte bu ekran yine B Y D'den tanıdığımız gibi hafif bir Android havasında bir ekran. Pek çok ayarını buradan yapabiliyorsunuz. Dynaudio ses sisteminin ayarları, araçla ilgili ayarlar, ekran ayarları buradan yapabiliyoruz. Sürüş destek sistemlerini, kontrol, enerji kontrolünü buradan yapabiliyoruz. Enerji yönetimi, yani rezerv şarj bırakıp bırakmayacağımıza kadar buradan pek çok şey yapabiliyoruz. E, araç ayarlarını buradan ayarlayabiliyoruz dediğim gibi. Klimamız da yine ekrandan ayarlanıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Ön koltuklarımızda ısıtma, soğutma, direksiyon ısıtma ve masaj fonksiyonu var. Onu da belirteyim. Şu kısımda da ekrana ana sayfasını ayarlayabiliyoruz. Bölünmüş ekran olarak da kullanabiliyoruz. Tesla'vari bir hava ve burada ekran üzerine basarak da Ekranımızı döndürebiliyoruz. Şurada da gördüğünüz gibi ambiyans aydınlatmalarımız yer alıyorlar. Bu kısımda dahil olmak üzere. Yukarı baktığımızda burada büyük bir cam tavanımız var. Şöyle bir saniye. Burada büyük bir cam tavanımız var ve bu cam tavan açılabiliyor. Gayet güzel bir e, ferah bir alan sağlıyor. Çünkü tavanımız siyah zaten. Açılması daha güzel olacaktır. Burada da ışıklı makyaj aynalarımız yer alıyor. Bunlar da hoş detaylar. Ee, ön tarafta genel olarak böyle sağda ve solda iki koltuğunda baldır desteği ayarı var. Bu koltuklar elektrikli ve hafızalı. Şuradan hafıza ayarını yapabiliyorsunuz. Buradan da elektrik ayarını yapabiliyorsunuz. Biraz teknik detaylardan konuşalım. Şimdi bu araba B Y D'nin en büyük otomobili Tang. Ee, yüz sekiz nokta sekiz kilowattlık bir bataryaya sahip. otuz dakikada yüzde ondan yüzde seksene şarj olabiliyor. Ve size yaklaşık kombin olarak beş yüz yetmiş kilometrelik bir menzil sunuyor. Sıfırdan yüze üç, dört nokta dokuz saniyede çıkıyor olması. Yani beş saniyede yüze ulaşıyor. Yani performansı yerinde bir araç. Kalitesi de gayet güzel. Fiyat olarak da üç milyon yedi yüz bin liraya yakın bir fiyatı var B Y D Tang'ın. Bir de gelin arkaya geçelim. Arka yaşam alanına bakalım. Bize neler sunuyormuş onu görelim birlikte. Arkaya bindiğimde burada oldukça geniş bir diz mesafesi var ki bu koltuk geri geldi. Benim boyum bir yetmiş altı. Baş olarak da yine beş parmağım rahatlıkla giriyor. Bu koltuklar dediğim gibi ileri geri ayarlı. Şu şekilde öne bile alabiliyorum. En öne aldığımda bir B segmenti <laughs> kıvamına geliyor. İki parmak bir diz mesafesi kalıyor ama arka bayağı şöyle gördüğünüz gibi ferahlıyor. Ama hani bunu, bunu en geriye de alabiliyorsunuz. Böyle ferah bir alanda oluşuyor. Buradaki kol yardımıyla da sırtlığımı ayarlayabiliyorum. Çok yatık ve çok konforlu bir hale de gelebiliyor. Şu daha ideal bir oturuş. Burada bu kısımlar yumuşak. Burada Dynaudio'nun tweeter'ı var yine. Buralar alkantara kaplı. Ee, burada ışıklarımız var. Gördüğünüz gibi havalandırmalarımız da burada yer alıyorlar. Burada üçüncü bölge klimanın kontrolleri ve şu gözün içerisinde iki tane Type-C soket yer alıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve ortada bir şaft tüneli yok. O yüzden burada üçüncü yolcu da rahatlıkla oturabilir. Kol dayamasının içinde iki bardaklığımız var. Ve bir gözümüz yer alıyor burada. Burası da kadife kaplamalı. Arkadan böyle baktığınızda yukarıdaki cam tavanın ferahlığı çok güzel. Ve arka dönüne genel bakışımızda böyle B Y D'den tanıdığımız bir alan zaten bu alan. Ee, daha kaliteli tabii ki. Kalite algısı daha yukarılarda bu araçta da. Ee, şu arada, bu arada şunu da söyleyeyim. Şu arada ne ya? Burada üçüncü bölge için havalandırmalar da var. İkinci bölge için havalandırmalar burada. Yani tepenizden size hava geliyor. Ee, bu ışıklarımız da dokunmatik olarak yanıp sönebiliyorlar. Böyleydi genel olarak anlatacaklarım. Bir de dışarı çıkalım, kapanış yapalım isterseniz.
Evet, bayinin önünde bir çıkış çekmiştim ama çok sesli olmuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.